6. Ioannes damadı Orhan Gazi'den yine yardım isteğinde bulundu. Bu yardımın karşılığında Çimpe Kalesi Osmanlılara verilecekti. Gazi Süleyman Paşa ordusu ile yine Rumeli'ye geçerek 6. Ioannes'in ordusuyla buluştu ve birlikte Edirne üzerine doğru ilerlediler. Edirne yeniden 6. Ioannes'in eline geçti. Kısa bir süre sonra Gazi Süleyman Paşa karışık olan Sırp-Bulgar ordusunu bozguna uğratmayı başardı. Bu zafer sayesinde Çimpe Kalesi Osmanlıların eline geçmiş oldu.